Yine normalde çok sık karşılaştığımız ve bu son 2,5 aydır pandemi sürecinde evde oturmaya, iştah artışına, hareketsizliğe bağlı olarak da ailelerin yakınmalarının şiddetlenerek arttığı bir diğer sorunumuzsa obezite, yani şişmanlık. Peki neden şişmanlıyoruz? Şişmanlığın çocuklarımıza getirdiği en önemli riskler neler?
Neden şişmanlıyoruz? Hepimiz aynı sebeple maalesef şişmanlıyoruz. Harcadığımız kaloriden daha fazla kalori aldığımız zaman, enerjiyi <laughs> daha gereğinden fazla aldığımız zaman yağlanıyoruz. Şişmanlık zaten yağlanmak demek sonuçta. Çocuklarda neye yol açabilir sorusuna tabii üzülerek, yani şişman çocuklar açısından üzülerek söylüyoruz. Hemen tabii bazı belirtiler ortaya çıkmasa da ne oluyor? Zaman içinde insülin direnci gelişebiliyor. Daha sonra o insülin direncinin merkezde rol aldığı bir etken nedir? Tansiyon yükselebilir. Küçük çocukta tansiyon yükselebilir. Veyahut ne olabilir? En korktuğumuz, en sevmediğimiz karaciğer yağlanabilir. Karaciğer yağlanması bugün neredeyse karaciğer iltihabıyla veya karaciğerde oluşabilecek diğer problemler kadar önemli kabul ediliyor. Başka ne olabilir? Kan yağlarında bozukluk olabilir. Mesela ne olabilir? İyi kolesterol azalabilir. Kötü kolesterol artabilir. Bütün bunlar neye işaret eder? Genelde tüm dünyada belli zaman, yani son zamanlarda çok sözü edilen metabolik sendrom. Metabolik sendrom zaten başlı başına bir çağın belası olabilir. Şimdi Covid çıktı ama gerçekten şişmanlık çok kötü etkileri olabilecek bir hastalık kabul edilebilir.